Çok çok eski zamanlarda insanlar ve Ezakiler arasında süregelen bir savaş vardı. İki ırkı da tüketen, bitmeyen bir savaş. Bir gün iki ordu Demirci Vadisi'nde karşı karşıya geldi. İnsanlardan Kadu, Ezakilerden Zend öne çıktı. İki kral kadim ağacın gölgesinde and içtiler. Böylece Hazar devri başlamış oldu. Zaman aktı, geçti. Zend ölünce yerine geçen kötü kalpli Zigat barışa son verdi. Bütün umutların tükendiği o anda yaşlı kral Kadu ikivak ağacına sığındı. Ağaç ona halkını kurtaracak sırrı açıkladı. 12 kutsal yaratık ve cillelerin gücü. İşte sır buydu. Kadu bir kum ocağında kimisini suyla, kimisini havayla, kimisini toprakla ve kimisini de ateşle terbiye ettiği 12 cille yaptı. Efsanevi cilleler ağaca teslim edildiğinde İkivak derin uykusundan uyandı ve bir duvarla insanlarla Ezakilerin dünyalarını birbirinden ayırdı. Kapı tekrar açılmamalı, Kadu'nun sırrı korunmalıydı.
Cille'nin önceki bölümlerinden.
Anlasana be amca, bu gölde balık balık yok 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 işte yok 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 yok. Ay! Aa!
Kurtarın beni. Yalvarırım kurtarın.
Asla bir cille ustası olamayacaksın. Sen güçsüzsün. Güçsüzsün.
Hayır!
Hayır! Gel buraya! <laughs> Buldum. Usturlap yapacağız.
Üstülap! Daha güçlü olacağım. En güçlü. Herkesi korumam için bunu yapmam lazım.
Onu sınırına kadar zorlamam lazım. İkinci adı ancak öyle öğrenebilir. Ortaya çık Lenduha!
Lenduha mı? Ha?
Sol direk! Paramparça et!
Aa, aa, aa.
Tuz Köyü.
Burası tamam. Burası da tamam. <laughs> Artık rotayı yeniden çıkarabiliriz.
Hı? Ne yapıyorsun öyle?
Şimdi tam olarak şu noktadaysak gideceğimiz yön 22 derece kuzey. <laughs> Oldu bu iş. <laughs>
Oo, dönüyor.
Ha?
Ver onu bana. Hı?
Bu sefer olmaz canım. Geç kaldın. Aa, bak burada ne varmış. Yıldız tornavida. Aman da aman, ne kadar da güzelmiş. Şunun şirinliğine bak. Al bununla oyna.
Ver onu.
Olmaz.
Sen çok sıkıcısın. Ben gidiyorum.
Ne? Sen bana ne dedin? Çok mu sıkıcıyım? Sabahtan beri seni eğlendirmek için canım çıktı.
Hı?
Aa, çocuğa bak. Gelsene sen bir yanıma.
Aa!
Gel buraya. Seni şımarık çocuk. Seni bir yakalayayım. Ne yapacağımı biliyorum ben sana. Gel kaçma dedim.
Of, Talu'yu böyle bulamayacağız Müdrik amca. Neredeyse akşam olacak.
Mızmızlanmayı bırak artık.
Solin zeplini tamir ettiyse havadan arayalım. Eğer Talu ateş yaktıysa havadan onu rahatlıkla görebiliriz.
Havadan mı? Hı? O da ne öyle?
Aa!
Aa!
Dikkat etsenize.
Sanki demin yarı çıplak bir çocuk tarafından tehdit edildik Kayra.
Tehdit mi? Nerede? Nerede o?
Bu orman içinde iyice tuhaflaşmadan şu Talu'yu bulmalıyız. Çabuk! Solin şu ağacın arkasında olmalı. O yüzü sanki bir yerden hatırlıyorum.
Uyansana çocuk!
Oh, başım çok ağrıyor. Neredeyim ben?
Ha, sonunda uyandın.
Bana ne oldu Lahik Usta? En son suya düşmüştüm.
Hatırlamıyor musun?
Vay! Ah başım. Ay! Aa, rüya gördüğümü hatırlıyorum. Karanlık bir oda vardı. Alşemist! Aa!
Şşş! Dur! Ani hareketler yapma. Daha kendine gelmedin.
Onu gördüm Lahik Usta. Onu gördüm. Kocamandı.
Şşş, tamam. Sakin ol. Biliyorum. Ben de gördüm.
Öyleyse Alşemist onun gerçek adı. Bana söyledi.
Sonunda anladın. <laughs> Ama neredeyse ölüyordun. <laughs>
Aa, doğru. Ölüyordum. Hep senin yüzünden.
Alşemist gelmeseydi seni ben kurtaracaktım.
Hı?
Ama son ana kadar bekledim. Seni sınırına kadar zorlamam gerekiyordu Talu. İşte ben böyle muhteşem, zeki, bilge bir hocayım. O acemi cille ustası nasıl olunurmuş öğrensin.
Dede! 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 Dede!
Ha? Dede mi?
Ne oldu Hira?
Vermedi bana. Hira aptal değil, onu istiyor. <laughs>
Dur, ağlama. Neyi vermedi, kim vermedi?
O kız vermedi. Usturayı istiyorum. <laughs>
Ay, kafam almıyor artık. Ustura da nereden çıktı şimdi?
Hira usturayı istiyor. Beraber yaptık. <laughs>
Ne? Sen bir kızla ustura mı yaptın? Allah'ım neredeyim ben? Of of. Ay.
Vermedi bana. <laughs>
Yine ağlama Hira. Sakin sakin anlat bana. Kim o kız?
Talu! Talu!
Of.
Talu!
Şimdi de sesler duymaya başladım.
Talu! O vermedi! O vermedi!
Usturacı kız.
Hey, buldum. Bu tarafta. Aşağıda. Balıkçı kulübesinin orada.
Ha? Hani?
Lahik?
Sen! Ne işin var burada seni çaylak?
Çaylak mı? <laughs> Hala aynı terane mi acemi? Ama seninle uğraşamam. Tuz köyüne gitmemiz lazım.
Kaç seni korkak tavuk! Yine kaç! Bak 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 bak.
Ne? Ne dedin sen bana? Tavuk mu? Aa!
Ay,
Bırakın, bırakın beni.
Müdrik amca dur!
Ezakileri yendikten sonra geleceğim.
düşeceksin. Müdrik
Hey, ne
Bekle
amca dikkat et.
yapıyorsun Müdrik amca?
beni, hemen döneceğim.
Müdrik amca.
Dur!
Gel gel hadi. Sümsüğü yersin kafana. Şu yumruğu görüyor musun? <laughs> Ezakileri yenecekmiş. Ben olmadan sen bir hiçsin.
Aa! Seni mahvedeceğim. Talu, çabuk buraya gel. Daha fazla şu ihtiyarın çirkin suratına bakamayacağım.
Hadi tut şunu Talu! Çabuk ol!
<laughs> Usturayı istiyorum.
Hadi Talu!
Bıraksana. Bırak beni dedim.
Usturaya karşı çocuk.
Ha?
Ha?
Ha? Ustura mı?
Ustura mı?
Ne usturası?
Bıraksana.
Ustura dedim. Hemen.
Al sana ustura.
Aa!
<laughs> Tam isabet. Bu dünyanın en büyük cille ustası benim.
Seni mahvedeceğim. Nasıl olsa elime geçeceksin. Al usturan.
Bolin!
Aa, yeter Hira, ağlama artık. Bu da güzel. <laughs> Ne güzel tıraş olursun.
Bunu mu arıyorsun?
Hepinize gününüzü göstereceğim.
Hı? Aa!
Git Müdrik git. Nasıl olsa çok yakında tekrar karşılaşacağız. O zamana kadar emanet seninle.
Sana oraya gitmeyelim demiştim.
Ne? Hep beni suçluyorsun ya. Ben ne yaptım şimdi? Of, ayaklarım çok ağrıyor.
Yine beni sinirlendiriyorsun. Sana sus dedim. Ne demek ben ne yaptım? Ormandan duman çıktığını ben mi söyledim? Senin yüzünden üstüm başım berbat oldu. Saçlarımın haline bak.
Yüzüğü buldunuz mu?
Ah, tırnaklarımı yeniden törpülemem gerekecek.
Size yüzüğü buldunuz mu dedim.
Ahen değil.
Gabi'nin bizi oyalamasından dolayı bulamadık. Ne yüzük ne de cille. İkisinden de eser yok. Peki şimdi ne yapacağız Rehsen?
Demek hiçbir şey bulamadılar. O zaman ihtiyar hala yaşıyor.
Ah, işte orada Zeplin.
Hı?
Sana bir zeplin gördüğümü söylemiştim.
İhtiyar şimdilik önemli değil. Yeni hedefimiz orası. Artık hata istemiyorum.
Orada ne var?
Hava yaratıkların efsanevi lideri. Yani Anka'nın simgesi. Onu istiyorum.
Kıvranıyorlar ya.
Bugün çok açım.
Acıyorum bunlara. Bak bak bak. Taşı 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 yavrum.
İyi ki babamı dinlememişim. Şu zavallıların haline bak. Bu köylüler gibi aç kalacaktık.
Kralım çok yaşa!
Kralım çok yaşa.
Yarın mutlaka kral kazanacak.
Evet evet, çok kuvvetli bizim kral.
Evet, yenecek.
Biraz daha yemeli.
Hancı bana daha fazla tavuk getir.
Biraz daha et getir.
Hemen efendim. Çabuk ol, getirtme beni oraya.
Kralım çok yaşa.
Akşamki şölen harika olacak.
Meğer kötü şurubuymuş. Bu ne be? Su resmen. Kralımız çok yaşa. Daha ver daha.
Daha fazla. Ha? Defol buradan. Bu yemekler sadece kralın askerleri için.
Evet.
Kralım çok yaşa.
Kralın adına.
Yani Lahik senin ezeli rakibin mi oluyor?
Ne rakibi? O benim öğrencim bile olamaz. En büyük usta benim.
Of, yeter artık.
Ha, işte sonunda geldik.
Ha? Vay canına, her yer süslenmiş. Galiba şölen var.
Ha, şölen mi? Solin çabuk bizi yere indir. Karnım zil çalıyor. Çabuk ol hadi. Ay karnım karnım.
Sakin ol Talu. Herkes sıkı tutunsun. İnişe geçiyoruz.
Kimseye bir şey oldu mu? Herkes iyi mi?
Müdrik amca.
Ha?
Siz kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Biz buraya şey için geldik.
Şölen için geldik. Biz komedyeniz. Bakın.
<laughs> Evet.
Bize ancak uğursuzluk getirirler. Buradan defolun.
Evet, defolun.
Defolun. Bakın, yangın. Ne? Hayır, olamaz. Alev canavarı bu.
Ekinler yanıyor.
Durun.
Yine geldi.
Bak Müdrik amca, orada. Ağaçların arkasında bir şey var. Hareket ediyor.
Alev canavarı yine kaçtı.
Hey çocuk, dur bakalım.
Ha? Siz de kimsiniz?
Burada neler oluyor? Alev canavarı da neyin nesi?
Köye daha yeni geldik.
Yeni mi geldiniz? Kalacak yere ihtiyacınız var mı? Bizim evde kalabilirsiniz. Sadece bir bakır para. Hem yemek bile var. Ha, ne? Yemek mi? Evet. Hadi gidelim, gelin benimle.
Bize burada ne olduğunu anlatmadan hiçbir yere gelme. Tamam mı?
Lütfen, sadece bir bakır para.
Bak, eğer anlatırsan bu senin. Önce şunu söyle. Bu alev canavarı da ne? Kral kim?
Kocaman pençeleri olan, ağzından alevler saçan bir yaratık.
Sonra ne olmuş?
Evet, sonra ne olmuş?
Kralın kocaman bir semenderi var. Onun cillesinin yaratığı. Bazıları onu geçen yıl buldu diyor ama kral o hep benimdi dedi. Alev canavarı gelince kralın semenderi bizi ondan koruyor. Kuyruğuyla bir vurunca canavar hemen kaçıyormuş.
Semender mi?
Evet, semender.
Bu kral da kim böyle?
Kral kim mi? O O bizim kralımız.
Peki karşılığında ne alıyor?
Herkes tarladan aldığı buğdayın yarısını ona vergi olarak veriyor. Ama alev canavarı çok gelirse daha çok buğday istiyor. Semender hemen yoruluyormuş. Güçlü kalması için buğday şartmış.
Al bakalım.
Ev hemen şu ileride.
Bu süsler de neyin nesi böyle?
Onlar mı? Kral cille turnuvası yaptı. Eğer birisi onu yenerse bu sene vergi toplamayacakmış. Ama onu kimse yenemez. Semender çok güçlü.
Semender kayıp 12 cilleden biri. Bu iş hiç kolay olmayacak. Al bakalım. Bu da konaklama parası.
Bu altın. Altın bir para. Bununla bir çuval buğday alabiliriz. Anne! Anne! Müdrik amca bana altın para verdi.
Şimdi beni iyi dinleyin. Akşamdan beri bu çocuğun anlattıklarını düşünüyorum. Hala anlayamadığım bir sürü şey var. Ben şimdi biraz araştırma yapacağım. Siz de çok dikkatli olun, tamam?
Sen merak etme, bize bir şey olmaz Müdrik amca.
Sen hiç merak etme Müdrik amca.
Şu cille turnuvasına bakalım. Belki biz de bir şeyler öğrenebiliriz.
Aman Kayra, çok dikkatli olun. Sakın kimseyle cille müsabakası yapmayın. Ve kraldan kesinlikle uzak durun.
Yapmayalım mı, neden? Hepinize şok olacağınız bir şey gösterecektim.
Olmaz Talu. Semender kayıp alev cillelerinden biri. Çocuğun anlattığına göre de ikinci hale geçmiş. Kraldan uzak durun. İtiraz yok.
Ne? O da mı efsanevi yaratıklardan biri?
Ama çocuk Semender'in alevi yok demişti. O nasıl alev yaratığı olabilir ki?
Evet Müdrik amca, nasıl olabilir?
Ben de onu araştıracağım.
Size ikinci hale nasıl geçilirmiş göstereceğim. <laughs> Bu harika olacak.
Ben şöyle bir tur atayım. Belki sağlığıma iyi gelir. Dediklerimi unutmayın.
Sen merak etme Müdrik amca, ben onlara göz kulak olurum. <laughs>
Görüşürüz Müdrik amca.
Görüşürüz Müdrik amca.
Sakın ormanlık alana gitme, canavar gelebilir.
Ben de tam oraya gitmeyi planlıyordum. Tamam tamam, dikkatli olacağım.
Hadi biz de şu turnuvaya bakalım.
Ama Müdrik amca demişti ki...
Tamam, hadi gidelim. Harika bir turnuva olacak.
Öf, tamam hadi gidelim.
Bu taraftan gideceğiz. Kralın evi köyün merkezinde. Turnuva bahçede yapılacak.